Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Brawl Stars'ta ch- challenge'a devam ediyoruz. Yani hashtag mıstık bunu yapa. Hemen ilk challenge'ımızdan başlayalım. İlk challenge'ımız Nani ile hesaplaşmada üç ulti doldu, dolduram dolduramazsan bir sonraki bir sonraki kutu açılım videosunda parantez içinde eğer gelecekse ki gelecek. Üçüncü sezon geliyor çünkü. Bir sonraki kutu açılım videosunda başta mega kutuları aç. Biliyorsunuz normalde savaş kutularını açıyorum. İlk yani. Yani öyle pek ceza gibi değil ama yani iyi. Takımlaşalım diyor da yani. Takım arkadaşım dönerse ben de dönerim. Tamam. Öyle mi de? Ben niye de uzak durmayayım bunlardan. Yani menzilinin dışında kalayım anlamında. Yoksa bunlar beni öldürür. Yani satar matar. Piper var orada. Yıldız gücü yoktur inşallah. Orada ne oldu? Mortis nereden çıktı öldürdü ya beni. Neyse. Bu challenge başarısız. Yani şu şundan emin olun. Bir sonraki kutu açılımı videosunda önce mega kutuları açacağız. Şimdi ikinci challenge'ımıza gelelim. Elmas kapmacada bir saniye savaş topu değil. Elmas kapmacada Crow ile maç bittiği zaman en az üç elmasın olmazsa son videona dislike dem dislike at demiş. Devamında da şey demiş. Hatırlayanlar artı bilesin demiş. E, hatırlayanlar artı bilesin derken şunu demek istiyor. İlk challenge videomuzda bunu Crow ile değil Rosa ile yapmayı denemiştik. Ve başarısız olmuştu. Crow ile nasıl başarayım ben? Ama yine de koydum. Şimdi tamam. Şöyle o Rosa ölseydi güzel olurdu. Bir de bizim bardak starlar çok boş kullanmıyor mu? Yoksa bana mı öyle geldi? Bence boş kullanıyor. Şuradan büyük bir elmas alayım da. Kasacak zamanı buldu ya.
Yok. Zaten bu ikinci kayıt. Ee, ilk kayıtta da ilk kayıtta da başaramamıştım bu, bu challenge'ı. Galiba büyük ihtimalle bu challenge'da da başaramayacağım. Adamlar hatta maçı kazanacak. Piper'ı bir tek yakalaşam öldürürüm de bir işe yaramaz ki. Bu arada görev e, kazan veya kaybet değil. Elmas topla. Ben şöyle bir üstüne atladım da. Ultisi vardı zaten. Ama bir işe yaramadı. Neyse. Bu ikinci challenge'tı. Şimdi üçüncü challenge var sırada. Sırada. Bu arada arkadaşlar mister P çıktı. Onu da bir söyleyeyim. mister P bana on bin kupa mega kutusundan çıktı mister P. Şimdi üçüncü Şimdi üçüncü challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar üçüncü challenge'ımız da bayağı değişik bir challenge. Pam ile tek hesaplaşmada beş yükten fazla yük almayıp ilk üçe ilk üçe gir yazmış. Challenge'ı tam hatır, challenge'ını tam hatırlayamadım. Zaten ya, yapabilsek de yapamasak da ben e, söylerim. Belki de challenge'sız yazmıştır. Ben hemen e, yüklere saldırmak istiyorum çünkü yani beş tane yük, yükümüz olması lazım. Ortaya kimse gelmiyor şu ana kadar yani. Derken Daryl Daryl Tamam güzel, o gidiyor. Şu kutuyu da kıralım hemen. Abi Daryl üstüme ulti basma. Ulti bastı, ulti bastım da ne oldu? Bir işe yaramı mı yaradı? Şu dördüncüyü de Daryl orada ne yaptı? Neyse dağıtayım dağıtmayayım. Orada Daryl, onun için gitmeyeceğim. Ultimi bir dolduruyorum. Kırmayacağım. Benim iki kişi daha öldürmem lazım ya. Bir saniye, şu kavgaya bir şey olursa iyi olacak. Gelme buraya. Çaldım yükünü. Hiçbir şey de yapamadı. Tamam abi. Tamamdır. Şunu da öldürdük. Tamam. Şimdi ilk üçe girmek kaldı diyecektim. Zaten ilk üçe girmişiz. Yani bu challenge başarılı. Belki de e, e, şeysiz yazmıştır. Cezasız yazmıştır. Bilmiyorum ama. Cezasız yazdıysa da söylerim. Şey, şeyli yazdıysa da söylerim cezalı. Ama pek zor olmadı ya.
Şu karlı bir keselim. Tamam, kesildin zaten. yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi can basıyor. Ay maşallah. Ben eksi yiyeceğim sanıyordum. Yani eksi yiyeceğim diye korkuyordum. Ama artı on çektim yani bir, birincilikle. Bir de Süper, Supercell'e teşekkür ediyorum. Yani bana nasıl bir görev verdiyse Pem'le otuz düşman yok et diye görev verdi. Pem'le düşmanı da yok edemiyorum ben. Zaten Pem oynayamıyorum. Neyse. Bir sonraki challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar az önceki challenge e, cezasızmış ve sıradaki challenge'ımız, abim yazmış bunu.
Evet.
mister P ile e, tek hesaplaşmada üç kill alamazsan e, şey bir hafta boyunca Brawl Stars çekme. Zaten
Bence ben üç kill alma birinci olma. He.
üç kill al.
<laughs> Ben bile unuttum. Bence üç kill alamaz. Çünkü canı çok az. Bir de bakıyorum şu on tane beleş yük.
Zaten zaten siz, siz de zaten bence siz de farkındasınız.
Aha. Colt.
Videoların sıklığı bayağı bir düştü. Bunun nedeni içerik düştü yani.
Benim çok.
İçerik bulamıyorum. Büyük aldık, ölecektik ya. Dur. Colt gelsin keseyim bir.
Ölmedi.
Hadi. Kupası az olduğu için zorla, zorlamıyorlar zaten.
Bir dahakine Crow mu diyor?
Öldüreyim, yükünü bile almayacağım. Neyse alayım. <laughs> Alayım. İyice bir şey yapayım.
Otomatik basmasana.
üç kill aldı zaten görev.
Bir kill aldın hava atıyorsun.
Şuradan at, atlayayım mı?
Oha.
Rosa geldi.
Rosa'yı kesemezsin.
Diğerler hemen gelmeden şöyle bir gideyim ben.
Koş lan koş.
mister P de öyle hızlı değil ki.
sekiz üç kadar da yavaş değil ama.
Ama yine de yavaş yani.
Bence orada pusucu var ama sen sektiriyorsun.
Zaten.
Hadi.
Ha dur dur. Leş alayım. Leş alayım. Abi gitti, görev gitti ya. Yap Yapamadık.
Aa! Lan lan bul yaşıyor. İki, ikinci kill'in oldu.
Abi onu ben öldürmedim. Bu öldürdü.
Bo mu?
Salak mısın?
Ne boğusu?
<laughs> Bu onun maydı.
Ama bara gidelim.
Arkadaşlar bu challenge da başarısız.
Bir hafta V S yok.
Zaten videoların sıklığı düştü yani. Ben
Be, üç gün video çekmiyordum.
Arkadaşlar e, bu arada üçüncü sezon geldiği zaman videoların sıklığı yükselebilir, onu da söyleyeyim. Ama yüzde yüz ihtimalle yükselecek diye bir şey yok. Yükselebilir. E, şimdi son challenge'ımız zaten
Bak. <laughs> mister P'nin arkasında kim var? Bak fermuarı.
Neyse, şimdi sıradaki challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar e, son challenge'ımız da üst üste geldi. Ama olsun, yine abimden. Gale ile çift hesaplaşmada e, bir kişiyi zıplatamazsan e, Crow, Gale ve Surge ile iki Brawl Stars videosu boyunca oynama.
İki Brawl Stars videosu ne zaman gelir bilmiyoruz.
Yani.
Boş yapma.
Zaten şimdi
Aksesuar nereye koyman gerektiğini ben biliyorum.
aynen buraya koymam gerekiyor ki zıplatacak aksesuarım gitsin.
Haritanın ortasına değil. Ben niye taktik vereyim de.
Gerçekten haritanın ortasına koyunca güzel güzel oluyor.
Ölüyorsun gibi ateş et. Oha!
Siz şöyle bir pistten alalım.
Lan!
Ay, son anda ucundan ölümden döndük.
Can bas.
Azrail yaladı.
Üç takım kalsa ben o direkt ortaya koşardım.
Go go go. Şimdi şöyle kendimizi zıplattım.
Splat.
Hadi bakayım.
Ama düşmedi. Şaka lan şaka, güldü ya.
Bak geri zıpladı, hatta geri zıpladı.
Ya zıplamadı.
Hayır.
He, oradan zıpladı, tamam. Hayır.
Ya challenge başarılı ama yani bu demek değil ki dördüncü olalım, sıkıntı yok demek değil.
Eksi.
Ben şimdi gideceğim, atacağım bunu videonun sonuna. Neyse.
Oynamak yok. He var.
Evet arkadaşlar, bu, bu videoda bu kadar böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Crow'la bitir.
Ya abi boş yapıyorsun. Evet arkadaşlar, bu, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. İster yapın ister yapmayın, fark etmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.